Bir karış vatan toprağını vermemek için canımızı seve seve veririz. Ancak düşmanı kendi ellerimizle evimizin içine, ofisimize, tüm benliğimizi aldık. Her yerden bizi sarmış durumda. Telefonlar, bilgisayarlar ve içindeki yazılımlar bizi ele geçirmek için silah olarak kullanılıyor. Üstelik bunların hiçbiri bize ait değil. Bizi istedikleri gibi yönlendiriyorlar. Üstelik asgari ücretle çalışırken neredeyse kazancımızın 5 katı değerindeki telefonları, pardon, silahları alabilmek için sıraya girerek bizzat sömürülmeye razı oluyoruz. Sosyal medya ve televizyon bağımlılığı en az alkol, sigara ve uyuşturucu kadar tehlikeli. Bizi değerlerimizden koparmaya devam ediyor. Çocuk dışarı çıkmak istese, bu saatte nereye gidiyorsun? Dışarısı tehlikeli diyerek müdahale ediyoruz. Ancak şimdi çocuk odasına kapanıyor ve dışarıda karşılaşacağı kötülüğün 1000 katını evinde yaşıyor. Çünkü o karanlık dünyada kiminle olduğunu, ne yaptığını, hangi fidyecinin, çocuk tacizcisinin, sapkının, pedofilinin, kumarbazın eline düştüğünü bilmiyoruz. Odasında masumca oyun oynadığını düşünüyoruz. Maalesef bu durumun baş mimarı bizleriz. Başımızı dinlemek için küçük yaşta telefonları ellerine verdik ve birbirimizle sohbet etmek yerine kim ne yapmış, nereye gitmiş diye saatlerce ekran kaydırdık. Dizilere, gündüz kuşağı programlara kapılıp, sinsice bilinçaltımıza işlenen duygularla aile bağlarımızı unutmaya başladık. Daha iyi bir araba, daha büyük bir ev derken modern köleler olduk. Karı koca gece gündüz çalışıp çocuklarımızı tanımadığımız dadıların merhametine bıraktık. İlk eğitim ailede verilir demek yerine, vicdanımızı rahatlatmak adına ticarileşmiş özel okullara müşteri satıcı ilişkisiyle çocuklarımızı teslim ettik ve etmeye devam ediyoruz. Bilgi Baharı der ki, hepimizin silkelenme vakti geldi ve geçiyor bile. Bir an önce kaybettiklerimizin farkına varıp, zararın neresinden dönsek kârdır demeliyiz. Bir karış toprağı değil, tüm vatanı hedef alan bu senaryoyu bir an önce fark etmemiz dileğiyle. Beğendiyseniz, paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.